Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bilge nasıl hamile kaldı?
Nasıl hamile kaldı değil her defasında aynı şeyi yapıyorsun. <laughs> Bilge hamileliği nasıl öğrendi?
He.
Bilge'nin hamileliğini nasıl öğrendik? Nasıl?
Tamam, sen söyle o zaman.
<laughs> Sen başla.
<laughs> Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bilge'nin hamileliğini nasıl öğrendik? Test süreci, işte ilk bebeği görme, keseyi görme süreci, bunlardan bahsedeceğiz.
Evet.
Söz Bilge'de.
Evet. Ben de. Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle, bizim birazcık maceralı oldu ilk öğrenme sürecimiz. İlk hamilelikten önce doktora gittiğimizde doğum kontrol hapı kullanmayı bıraktım ve doktorun söylediği kadarıyla bir iki ay sonrasında hani hamile kalmayı bekleyebilirsin artık dedi. Neyse biz sonrasında hapı bıraktık. Ufak bir Bodrum tatiline gittik. Ben tatilde sakatlandım. Omzumda çok feci bir ağrı meydana geldi.
Çünkü dubalara gitme dedim sana.
Bana benimle dubalara yüzecek biri lazım.
Evet. Ben dinlemediğim için her zamanki gibi. Koca sözü dinleyin.
Ama ben o zaman hissediyordum.
Hissetmiyordun, inanmıyordun da bana.
Ya tamam, inanmıyordum ama <laughs> olabilir gibi geliyordu. Hatta Bilge şey diyordu.
Evet.
Ya bebek varsa? Hani
Evet. Sürekli ağzında öyle bir şey vardı. Ya bebek varsa biraz daha dikkatli ol gibi bir şey vardı. Ben de tamamen doktorun söylediğine şey yaparak, inanarak yok tabii ki yok öyle bir şey deyip çok rahat davrandım. Normalde dubalara kadar yüzmem. Neyse
Normalde dubalara kadar yüzmem.
o gün öyle bir yüzesim tuttu.
beni de inandırdın bir şey olmayacağını.
Evet, Orçun'u da inandırdım, doğru söylüyor. Neyse sol omzumda bir ağrı meydana geldi. Hastaneye gittik acile. Doktorun ilk sorduğu şey hani hamilelik riskin var mı? İşte ben dedim ki hani hamile değilim sanırım ama emin de değilim açıkçası. Kan testi yapalım dedi. Beta-HCG değerine baktı bildiğiniz üzere. Yok. Yani negatif çıktı. Acildeki doktor arkadaş da ona göre bir reçete hazırladı. Sonrasında biz evimize döndük. Ben o ilaçları kullanmaya başladım. Bir hafta boyunca o ilaçları düzenli kullandım. Sonra o bir haftalık sürecin sonuna doğru böyle hafif hafif bende bir halsizlik gibi bir şey başladı. Anlam veremediğim şekilde. İşte bir baş ağrısı var böyle üzerimde. Dinlensem de geçmiyor. Zaten ağrı kesici içtiğim için ekstra bir ağrı kesici almadım. Ama nedense böyle bir içimde de hani acaba soru işareti var sürekli, hani hamile olabilir miyim? Bir yandan diyor ki içimdeki ses hayır değilsin. Orçun'a bir anda böyle akşamın bir vakti durduk yere dedim ki test alalım eczaneden. O dedi ki yok ne testi saçmalama, hani ilaç içiyorsun öyle bir şey yoktur zaten doktor 2 ay dedi falan. Dedim ki alalım ne kaybederiz hani. Eczaneden test aldık. Orçun bana o kadar inanmıyor ki. Ben böyle elimde sonuç o çubuk bekliyorum artık.
Bir anda ve o kadar hızlı bir şekilde ilerledi ki birinci çizgi ve ikinci çizgi böyle çat çat oldu. Ben şok oldum ben. Nasıl yani falan <laughs> böyle. Neyse geldim, mutfakta bekliyorum Orçun gelsin diye. Orçun geldi. Ama böyle şey diye geliyor. Ha, değilsin değil mi? Hamile değilsin falan diye geldi.
Ya ben sana demiştim ya.
Aynen ben sana demiştim falan diye. Ben dedim ki ha değilim değilim al bak falan dedim yani. Çok romantik bir <laughs> hamileliğimi eşime açıklama şeyi oldu.
<laughs>
Neyse tabii Orçun o an şok oldu. Ne seviniyor, ne ağlıyor, konuşmuyor.
Değişik bir duygu.
Hiç tepki vermedi.
Evet.
Sıfır. Böyle sadece yüzüme baktı.
Veremedim çünkü beklemiyordum. Beklemediğim bir şeydi. Bir de şöyle oldu, hani birdenbire sizi çıkıp da baba olacaksın deyince bir an böyle sorumluluk geliyor. O sorumlulukla böyle ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Ya sevineyim mi şimdi? Ne oldu? Bir de şey mi hani böyle o test güvenilir bir şey mi?
Evet. Tabii.
Ben şey dedim hani kesin hamile misin?
<laughs> Ben ne bileyim teste baktığımda hamileyim, hamilesin diyor yani test. O an böyle bir 5-10 dakika gerçekten sessizce oturduk. Hani ne olduğunu anlayamadan bekledik. O akşam neyse bitti. Sabah erkenden direkt hastaneye gittik. Tekrar bir kan verelim. Beta-HCG değerine baktıralım diye. Bir saat sonrasında sanırım öğrendik. İşte böyle 100-150 arası bir şeydi. Tam olarak net hatırlamıyorum sayıyı.
150 yoktu bile yani. Şu an tam hatırlamıyorum.
Evet, o civarlarda bir şeydi. Onun üzerindeki sonuçlar hamileliği işaret ediyormuş. 2 gün sonrasında tekrar kan vermem gerekiyormuş ve beta-HCG değerinin katlanarak artmış olması gerekiyormuş. 2 gün sonra tekrar kan verdim. 434 gibi bir değer çıkmıştı kan sonucu. Doktor hani bu değerin evet yeterli bir değer olduğunu ama binlerin üzerine çıkması gerektiğini ki o zaman artık kesenin görünebileceğini ve kese görünmeden de hamile demediklerini söyledi.
Beta HCG değeriniz onun üstüne çıktıysa, yani siz ölçtünüz 100 çıktı, 150 çıktı, 200 çıktı. Doktorlar size hemen evet hamilesin, işte şu kadar haftalıksın, 5 haftalıksın, 6 haftalıksın falan demeyecekler.
Evet, öyle bir beklentiye girmeyin.
Merak etmeyin.
Aynen.
Merak etmeyin. Büyük ihtimal hamilesiniz. Ama doktorların her zaman yaptığı gibi kötüye alıştırmayla, yani bir terslik olursa, düşük bir ihtimal boş gebelik, dış gebelik falan olursa sizi ümitlendirmemeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama zaten 100 gibi, 200 gibi, 400 gibi değerleri gördüyseniz yüksek ihtimal hamilesiniz.
Aynen öyle. Evet. Sonrasında galiba bir 10 gün, 15 gün sonra tekrar geldi doktorum bana. Tekrar gittik. O zaman böyle şey, böyle bir ufacık bir yuvarlak hale şeklinde bir kese gördük. Evet artık hamilesin diyebilirim dedi. İçerisinde böyle yıldız gibi parlayan bir nokta vardı. Bu da bebeğin dedi. O anda da çok bir şey anlamıyorsunuz.
Ne kadar demişti?
Evet.
Kalemin
Kalemin kağıda bıraktığı iz kadar dedi.
iz kadar.
Böyle boyut olarak. Evet artık hamileyim. Ve herkese duyurduk işte hamileyim hamileyim falan. Böyle herkes bizimle beraber sevincimizi paylaşıyor.
Gece yatarken birden böyle aklımıza şey geldi. İlaç kullanıyordu. Kullandığı ilaçları bıraktı şüphelenince, fakat bir hafta kadar kullandı. Ağrı kesiciler, kas gevşeticiler. Hemen işte prospektüslerine baktık ki etkisi bilinmeyen ilaçlar.
Kullanılmaması, yani kesinlikle kullanılmamalı değil. X grubu değil. Fakat B grubu ilaçlar çıkmıştı. B miydi?
C.
Amadım, bemedim, cemedim, demedim.
C miydi? C grubu ilaçlar çıkmıştı.
C grubu.
Aynen öyle ve hiçbir şekilde etkisi bilinmiyor. Yani gerçekten olumsuz bir etkisi de olmuş olabilir. Bu sefer içimize inanılmaz bir korku bastı. Gece tabii bu sefer panik olduk. Evet, prospektüsü okuduktan sonra direkt internete yazdık. YouTube'a yazdık. Gebelikte bilmeden ilaç kullanmak ne gibi sonuçlara sebebiyet verebilir diye ve gerçekten çok düzgün veriler bulamadık açıkçası. Yani tabii ki tıbbi anlamda çok fazla makale vardı ama birebir yaşamış birinden dinlemek istedik. Öyle bir şey de bulamadık. Bu sefer sabahı zor ettik gerçekten. Direkt hastaneye gittik. Doktorun bana söylediği şey gerçekten içimi çok rahatlattı. Dedi ki sen bunu ondan mesul olmadığın bir dönemde kullandın. Haberin yoktu, bilmiyordun ve emin ol eğer onu zarar vermiş olsaydı şu ana kadar hiç fark etmeden düşük yapmış olurdun ve tutunamamış olurdu. Sonrasında tabii ki içimiz rahatladı.
Bizim hamileliği öğrenme ve ilk başta yaşadıklarımız bu şekilde.
Evet.
Sizinle deneyimlerimizi paylaşmak istedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.